Merhabalar gençler. Yerel saatlerin hesaplamaları ile ilgili bir testimizin çözümünü yapacağız. Hemen soru çözümümüze başlayalım. Şöyle bir büyütelim biraz. Birinci soruya baktığımızda aşağıdaki tabloda 5 merkezin başlangıç meridyeni ile arasındaki uzaklık ve yerel saat farkı verilmiştir diyor. Meridyenlerin özellikleri dikkate alındığında yukarıdaki merkezlerden hangisi ekvatora daha yakındır diyor. Şimdi baktığımızda bakın. Hepsinin yerel saat farkı aynı olduğuna göre demek ki aynı boylam üzerindeler. Şuna bakacağız. <clears throat> Şöyle yapalım bir hemen. Şimdi başlangıç meridyenle paraleller meridyenler kutba doğru gittikçe başlangıç meridyenine yaklaşırlar. Ekvatora doğru geldikçe de uzaklaşırlar. O zaman ekvator başlangıç meridyenine en uzak olan ekvatora en yakındır. En yakın olan ise kutba en yakındır diyoruz. Bize ekvatora en yakın olanı sorduğuna göre en uzak olanı bulacağız başlangıç meridyenine. Cevabımız o da ne olacak? A şıkkı olacak arkadaşlar. İkinci soru. 45 doğu meridyeni üzerinde bulunan bir cismin gün içinde en kısa gölge boyunun ölçüldüğü bir anda 20 derece batı meridyeninin yerel saati aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle bir sıfırımızı çizelim. Sonra 45 doğunun saatini vermiş bize. Kaçmış 45 doğu? Diyor ki bakın en kısa gölgenin en kısa olduğu yani saat 12'ymiş demek ki 12.00. 20 doğu boylamının yerel saatini istiyor bizden herhalde. Evet, 20 derece 20 batı meridyenini istiyor. Şuraya yazalım 20 batıyı. 20 batı yazdık. İkisinin arasında kaç boylam fark var? Çünkü ne yapacaktık biz? Yerel saatlerde zıt yönleri topluyoruz. Aynı yönleri çıkartıyoruz. Zıt yönler mi? Zıt yönler. İkisini topladığımızda kaç yapıyor? 65. Şimdi arkadaşlar bunun iki yolu var. Bunu 4 ile çarpacaksınız ya. Şöyle yapacaksınız. 4 kere 5 20. Elde var 2. 4 kere 6 20. 4 2 de burada 28. Yani 280 dakikayı bulduk. 280 dakika var. Bir de şu yolu var. 65 boylam fark var. Bakın 65 boylam. Her 15 boylam 1 saat değil mi? 1 saate denk geliyor. 65'in içinde kaç tane 15 var? 4 tane 15 var. Onu saat olarak yazıyoruz. 4. Geriye kaldı kaç? 5 kaldı. Onlar gittiğinde. Sadece bunu 4 ile çarpın. 4 kere 5 20. Yani 4 saat 20 dakikalık bir zaman farkı var arada. Bu işin daha kısası aslında. 4 saat 20 dakika olduğuna göre bakın 20 batı boylamı daha batıda. Batıda olan yerin saati de ne oluyormuş? Geride oluyor arkadaşlar. 12'den 4.20 çıkarttığımızda kaç kalıyor? O da 0 kaç kalacak? 4 saat çıkarttığımızda 8, 7, 40 kalıyor. 7, 0, 7, 40 kalmış oluyor arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olacak.
12 artı 12 saat diliminde yer alan Yeni Zelanda'da 2017 yılına giren ve yeni yıl kutlamaları yapan bir turist yerel saatle 01.40'da ailesinin yeni yılını kutlamak için telefonla aradığında ailesinin bulunduğu yerde saatin henüz 05.40 tarihin ise halen 31.12.2016 olduğunu öğreniyor. Ailesinin bulunduğu yerde saat daha geride, daha batıda. Buna göre bu turistin ailesinin yaşadığı yer ve bu yerde kullanılan saat dilimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bakın saat dilimleri şuna baktığımda zaten 12. saat dilimini göstermiş bize. Artı 12. saat dilimi hangi boylamda yer alıyor? Bakın saat dilimleri neydi? Her bir saat dilimi, bir saat dilimi kaçtı? 15 boylam demekti. 12 çarpı 15 aslında 180'i bize veriyor. 180 çizgisini veriyor. Bu 12 artı 12. saat dilimi. Şimdi bunun ailesi daha batıda bir yerde yaşıyormuş. Burada saat kaçmış? 0, 1, 40'mış. Ailesinin bulunduğu yerde kaçmış? 0, 5, 0, 5, 40'mış. Şimdi baktığımızda bunu nasıl bulacağız? Şu şekilde bulabiliriz aslında. Şöyle yapabiliriz. Bakın. Şuranın saati kaçmış? 01.40. Yani diğer güne geçmiş mi? Evet. Bir gün kaç saattir? 24. 24. Kaç saat geçmiş? 1 saat 20 dakika geçmiş. Bakın bu saati de getirip 24'ün üstüne koyduğumuzda kaç olur? 1 saat 40 dakikayı 25.40. Peki bu arkadaşın saati ne kadarmış? 05.40'mış. Bunu bundan çıkartırsak aslında bulabiliriz aradaki zaman farkını. 05.40. İkisini birbirinden çıkartın, kaç kaldı? 25'ten 5 çıktı. 20 kaldı. İkisinin arasında 20 saatlik bir zaman farkı var. Şimdi 20 saatlik bir zaman farkı var ya. Buradan baktığımızda artı 12. Batıya doğru gittiğimizde bunun saat dilimine bakacak olursak zaten buluruz. Artı 8'e bakın. Artı 8 ile artı 12 arasında ne kadar fark var? İkisine baktığımızda gençler artı 8 ile artı 12 arasında 4 saatlik zaman farkı var. Eksi 5 ile artı 12 arasında ne kadar zaman farkı var? 17 fark var. Eksi 8 ile 12 arasında kaç fark var? 20 fark var. Bakın bulduk. 0 ile kaç fark var? 12 fark var zaten aralarında. Baktığımızda şimdi hemen ne yapalım? Cevabımızı zaten bulduk. Cevap Ceyhan olacak arkadaşlar. A noktasının yerel saati B noktasının yerel saatinden 3 saat ileri ise bakın A'nın saati A'yı buraya koyduk herhangi bir yere. Çizdik. B'nin saati ne kadar? Yerel saatine göre 3 saat ileride ise. O zaman B batıda mı? Batıda. Şöyle yapalım. B'yi buraya koyalım. Her bir saat kaç saat varmış o arada? 3 saatlik zaman farkı. Her bir saat eşittir 15 boylam olduğuna göre demek ki arada 3 çarpı 15 o da 45 boylamlık bir fark var arada. Tamam.
Hangisi doğrudur diyor. A, B noktaları doğu yarımkürededir. Doğuda mı batıda mı onu bilemeyiz. Sadece A'nın B'den daha ileride olduğunu biliyoruz. Geç. A, B noktası ekvatorun kuzeyinde yer alır. Nereden bilelim biz? Bunu da bilemeyiz. A noktası B noktasına göre daha doğudadır. Bakın A noktası B'ye göre daha doğuda mı? Evet. Saati ileride olduğuna göre daha doğuda bir yerdedir. Cevap Ceyhan. İki nokta aynı boylam üzerinde yer alırlar. Aynı boylam üzerinde saat aynıdır. O da olmaz. Çizgisel hızlar aynıdır. Aynı paralel üzerinde olduklarını bilmiyoruz. Bilmediğimiz için bunun içinde bir şey diyemeyiz. Cevabımız Ceyhan. Doğu batı yönünde geniş arazilerle sahip ülkenin yerel saat farkları daha fazladır diyor. Doğu batı yönünde ülke ne kadar genişse burada fark fazla, burada fark az. Ne kadar meridyen geçerse o kadar fark fazla. Rusya, Çin, ABD, Kanada gibi ülkelerde fark fazla. İşte bazı ülkeler var ki bunun en tipik örneği Şili. Şili ince uzun olan bir ülke olduğu için yerel saat farkı çok az olan bir ülkedir. Kanada çok büyük olan bir ülke. ABD, Çin, Rusya, Hindistan, Avustralya, ondan sonra Kazakistan gibi ülkelerde yerel saat farkı fazla. Ancak şeye baktığımızda Şili'de yerel saat farkı azdır diyoruz. Cevabımız Edirne arkadaşlar. Gece süresinin gündüz süresine eşit olduğu bir günde, yani 45, hangi 21 Mart ve 23 Eylül tarihinde 45 doğu meridyeninde hemen çiziyoruz şuraya, 45 doğuyu çiziyoruz. 45 doğuyu çizdik. Meridyenin üzerinde bulunan Iğdır'da güneş 06'da doğmuştur. 06'da güneş doğdu bakalım. Evet. Buna göre Iğdır'ın yerel saatini ulusal saat olarak kabul edilmesi halinde 29 doğu meridyeni üzerinde bulunan İstanbul'da aynı günde güneş kaçta batar? Şimdi bakın İstanbul'da ilk önce güneşin batışını, doğuşunu bulmamız gerekiyor. 29 doğu daha batıda olan bir yer. Aradaki zaman kaç boylam fark var? Ne demiştik? Aynı yönleri çıkart, zıt yönleri topla. 45'ten 29 çıkarttığımızda arkadaşlar 16 kalıyor. 16. Ne yapacaktık? Çarpı 4 de yapabilirsiniz. Ama biz işin kolayına gideceğiz. 16'nın içinde kaç tane 15 var? Bir tane. Bir tane 15'i çıkarttık. Buraya 1 saat olarak yazdık. Sonra ne yaptık? Geriye kaç kaldı? 16'dan 15 çıktı. 1 kaldı. Onu 4 ile çarpıyorduk. 4 kere 1 4. 0 4. 1 saat 4 dakikalık bir zaman farkı varmış arada. Şimdi o zaman İstanbul'da ne olacak? 1 saat 4 dakika sonra güneş doğacak. 6'nın üstüne 0, 1, 0, 4 eklerse kaç olur? O da 0, 4. Şurası 0, 7. Yani 7, 4 geçe. Şu 0, 7, 0, 4'te güneş doğacak. Bakın 21 Mart ve 23 Eylül'de güneş kaçta doğuyorsa o saatle akşam da batacaktır. 07.04'ün akşam versiyonu kaçtır? Bu sefer 21.04 olacaktır arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar.
Yedinci soru. Çok uluslu bir şekilde yöneticilerin dünyanın farklı şehirlerinde telekonferans yöntemiyle yapılan bir toplantı gerçekleştirilmektedirler. Toplantı sırasında şirketin 140 Doğu meridyeninde yer alan Tokyo temsilcisi, şöyle bir çizelim hemen. Şöyle bir 140 doğuda bulunuyormuş. Temsilcisi Masayoshi'nin saati 17.00'mış. Onu da bir yazalım. İse saati 14.20 olan Bekir. Bakın daha geride olduğuna göre batıdadır. Bekir'i buraya yazalım. Bekir Efendi. Bekir. Saati kaçmış onun? 14.20. 14.20. Diğeri kimmiş? Nurgül Hanım varmış. Nurgül Hanım saati ise 09.40'mış. 09.40. Bu da Nurgül. Şurası Bekir. Şimdi baktığımızda ne diyor? Nurgül Hanım'ın bulunduğu meridyenler aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verir? İkisinin meridyenini bizden istiyor. Bekir ve Nurgül Hanım'ın. Şimdi bunun meridyeni zaten 140. İkisinin arasındaki zaman farkı ne kadar? Bakın 17.00'dan 14.20'yi çıkartırsak zaman farkını buluruz. Şimdi 17.20'den 14, şöyle 14.20'yi buraya yazalım. Çıkartırsak burada çıkartmada sıkıntı yaşarsınız. Şu şekilde yapın. 17'den 1 saat alıp karşı tarafa atın. Onluk değil de 60'lık atıyoruz. Bu sefer ne oluyor o da? 16 oluyor. Bakın 60 gitti oraya, 60 oldu. Burası 60 oldu. Tamam, çünkü 60 attık oraya. 1 saat attık. Kaç çıkartacağız? 14, 20 çıkartacağız. İkisinin arasındaki saat 0, şurası 4, 2 ve 0. Demek ki kaçmış? 2 saat 40 dakikalık zaman farkı var arkadaşlar. 2 saat 40 dakikalık zaman farkıdır. Onu da nasıl yapacağız? Onu da iki şekilde yapabiliriz. Şunu da şöyle yapabiliriz. Bakın 2 saat ne kadardı? 120 dakika. 40 dakika da burada var. Kaç yaptı? 120, 160 dakika yaptı. 160 dakika. Onu kaça böleceğiz? 4'e böleceğiz. 4'te 16'da 4, 4 kere 4 kere 4 16. Sonra kaç oldu? Da 0 zaten. 0 da buraya attık mı 40 var. Demek ki 40 boylam fark var. Şimdi 40 boylam geriye doğru geleceğiz. 140'tan 40 çıktı. Kaç kaldı? 100 kaldı. Bekir 100 doğudaymış. Var mı öyle bir şey? Var arkadaşlar. Hani dedik ya ikincisi de şu şekildeydi. Şunu da yapabilirdiniz. 0,2 her bir saat dilimi kaç boylamdı? 15. 2 tane 15 var o zaman burada. 2 kere 15 30. Sadece şu 40'ı 4'e bölseniz, dakikayı 4'e bölseniz bulursunuz. Burada 15 vardı. 40 bölü 4 o da 10 yapar. 30 burada vardı. 40 da burada vardı. Ne yaptı? 10 da burada vardı. 40 yaptı. Çok fazla karıştırmayalım buraları.
Geriye kim kaldı? Burada Nilgün Hanım kaldı. Aslında cevap çıktı ama yine de bulalım. Bakın bu ikisinin arasındaki zaman farkı kaçmış? 14, 20 idi. Kim geliyordu burada? 0, 9, 40. Şimdi çıkartırken yine sıkıntı yaşarsınız. Ne yapacaktınız? Buraya bir saat atın. 14 değil de bu sefer kaç kaldı? Orası 13. Buraya 40, 60 attık. Kaç oldu? 20 de orada vardı. 80. Sonra geldik. 0, 9, 40. 80'den 40 çıktı. 40. 13'ten 9 çıktı. Kaç kaldı? 4 kaldı. 4 saat 40 dakikalık zaman farkı var arkadaşlar. Bu da kaç olur? 120, 260 yapıyor. Çünkü 4 saat kaç yapıyor? 120 dakika, 4 saat kaç yapıyor? 240. 4 de burada 260 yapıyor. Biz hiç onu yapmayalım. Bakın. 4 saat 4 kere 15 kaç yaptı? 60. 40'ı da 4'e bölüyorduk. Kaç çıktı? 10. 70. 10 da burada kaç yaptı? 70 yaptı. 70 boylamlık bir fark var. Ne yapacaktık? Burası 100'dü zaten. 100 bulmuştuk burayı. Bir 70 daha geriye gitse kaç olacak? 30 olacak arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Aşağıdaki koordinat düzleminde 5 ayrı merkezin konumları gösterilmiş. Buna göre A noktasında güneş gün içinde tepe noktasına bakın. A'da kaçmış saat? 12.00'mış A'da. Şurada 12.00'mış. Ulaştığı anda hangi merkezde yerel saat 09.00 olur? 09.00 saati daha gerideymiş. Şimdi saati daha geride olması için daha batıda olması gerekiyor. Doğudakileri o zaman siliyoruz. Gitti. Bu da olmadı zaten. Burada da 12'dir. Şimdi kaldı 2 tane. Her 15 boylam 1 saatti. Birinci 15 gittik. O 1 saat. 1.15 daha gittik 2 saat. 1.15 daha gittik 3 saat. Evet. Adam kaç diyordu? 09.00. Bak 12'den 3 çıktı. Kaç oldu saat? 09.00 olacak arkadaşlar. Cevabımız kaç oldu? Ceyhan oldu. Evet, aşağıdaki tabloda 5 merkezin başlangıç meridyenle aralarındaki yerel saat farkı ve başlangıç meridyenine kuş uzaklıkları verilmiştir. Buna göre çizgisel hızı ve yer çekimi en fazla olan merkezler aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir? Çizgisel hızı en fazla olanlar ekvatora en yakındır. Ekvatora ve şu şekilde çizmiştik bir soruda. Başlangıç meridyenine kutba doğru gittikçe yaklaşılıyor diye. Başlangıç meridyeni ile kuşçum uzaklığı ne kadar azsa kutba o kadar yakındır demektir.
Başlangıç meridyeni arasındaki alan ne kadar fazlaysa ekvatora o kadar yakındır. Çizgisel hızı en fazla olması için ekvatora çok yakın olması gerekiyor. O da bizim başlangıç meridyene en uzak olan yeri bulmamız gerekiyor. Yani 3. Şurası. İkincisi ise ne demiş bize? Yer çekimi en fazla. Yer çekimi nerelerde fazla? Kutupta. O zaman kutba en yakın olanı bulacağız. Bu sefer başlangıç meridyeni ile arasındaki mesafenin en az olduğu yeri bulacağız. Yani 1 olacak arkadaşlar. Cevap D şıkkı olacak. 10. soru, aşağıda başlangıç meridyene kuş uçumu uzaklıkları aynı olan ve doğu yarımkürede bulunan 5 merkezde ekinoks tarihinde. Ekinoks tarihi dediği 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde aynı anda güneşin gökyüzündeki konumları verilmiştir. Bakın başlangıç meridyenine uzaklıkları şöyle diyelim. Herhangi bir çizgi üzerindeler işte. Şöyle diyelim, başlangıç meridyenine uzaklıkları aynı diyoruz kilometre olarak. Buna göre yukarıdaki merkezlerden hangisinin ekvatora daha yakındır? Bakın şu şekilde doğu yarımkürede olduğuna göre şu şekilde çizdiğimizde şu şekilde çizecek olursak bakın uzaklıkları aynı olsa bile şöyle çizecek olursak ekvatora doğru geldikçe daha az çizgi geçmiş olacak. Daha az çizgi geçtiği için bakın şurada 3 tane çizgi geçti. Daha az saat de geçmiş olacak. Yani ekvatora doğru geldikçe saat daha geride olmuş olacak. Saati en geri olan ekvatora en yakındır. Saati en ileri olan kutba en yakındır diyeceğiz. Bak saate baktığımızda burada saat kaç? İşte ortalama 0,9 civarında. Burada kaç? İşte 0,1 civarlarında. Artık öğlen 13 aslında. Şöyle yazalım da 13 yazalım da. Şurada kaç? İşte 11 olsun. 00. Şurada 12 saat. Şurada kaç? İşte 17:00 olsun. 17:00. Şu şekilde. Saati en geride olan kim? D şıkkı. D şıkkı ekvatora en yakındır. Çünkü ne olacak? Ekvatora yaklaştıkça meridyenler arası genişliyor. Ne kadar genişlerse o kadar az paralel geçtiği için, meridyen geçtiği için saati o kadar geride olacak. <clears throat> 23 Eylül tarihinde Ankara'da güneş gökyüzündeki konumu şekilde gibi gösterilmiş. Saat kaç? 12:00 gibiyken güneşin gökyüzündeki konumları verilen 1 ve 2 numaralı yerler aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi bakın. Şunun saati daha ileride. Kaç olsun? 15:00 olsun.
Şunun saati kaç işte? Hani diyelim ki işte 10.00 olsun. Bakın daha geride. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? 1 şuraya Ankara'ya göre daha doğuda olan bir yer. 2 Ankara'ya göre daha batıda olan bir yer. Çünkü batıdakinin saati daha geridir. Şimdi 1 İngiltere daha batıda olan bir yer olduğu için 1 olamaz çünkü saati geride olmalı. Yunanistan daha batıda olmaz. Özbekistan doğuda, Japonya doğuda, Özbekistan ya doğuda. Bunlar Türkiye'nin doğusunda. Bunlar olabilirler ama Japonya olamaz çünkü Türkiye ile Japonya arasında çok büyük bir fark var. Geldik diğerine. Bu sefer geride olması gereken Hindistan ileride. İtalya geride olabilir. Sonra geldik bir diğerine. Doğuda olması olmadı Hindistan Özbekistan olur mu? Özbekistan birincisine uyuyordu. Saati daha ileride. İtalya saati daha geride olan bir yer. O uyar. Şu gitmişti zaten. Özbekistan evet. Azerbaycan'da doğuda olduğu için o da saat daha ileride olan bir yer olacaktı. Olmadı. Yani cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar diyoruz. Testimizin sonuna geldik. Başka bir testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.